Yakıştı mı sana böyle yan gelip yatmak? Nerede şimdi gözleri şimşek şimşek çakan Ali? Nerede benim çocukluk arkadaşım? Ya bu Rıfkı denen şerefsiz 3 gündür susmak bilmedi. Hav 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 beynimin etini yedi. Ben de tuttum buraya getirdim. Seni özlemiş kerata. Ben de özledim. Bugünlerde daha sık anar oldum eski günlerimizi. Yaşlandıkça insan daha çok özlüyor çocukluğunu. Hatırlıyor musun? Eskiden bu çiçeklerden annene götürürdük bizi affetsin diye. Mahallede kırmadık can bırakmazdık. Kimse baş edemezdi bizimle. Yine öyle olacak koçum. Kimse baş edemeyecek bizimle. Sen rahatça uyu. Bil ki kardeşim bu işin sorumlularını bulmadan bu dünyadan göçüp gitmeyecek. Sana söz veriyorum Ali.
Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.